Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 5. bölümden karşınızdayız. Blue olan gelsin. Bekliyorum.
Var.
Tamam, hızlı.
Geleceğim ama ilk önce şey yapacağım. Ekinleri yükseltmenin yolunu bildiğim için. Kemin tozlaşından.
Mehmet, sen mağaraya gelsene.
Geliyorum.
İskelet fazla var ha, öldürebiliriz değil mi?
Öldürürüz oğlum, kalkan var bizde. Ok.
Ben kalkan bu arada hiç kullanmamışım, onu fark ettim.
Benim kalkanımın canı yarı.
Ben de hiç kullanmadım. Benimkisi de full.
Neredesin oğlum sen?
Gelin.
Nereye gittin?
Uuu. Ben indim.
Kanka orada nasıl gitti? Nereden gittin kanka?
Şey, demir gördüm, demir. Amacımız demir almak değil mi şu anlık?
Mağaranın solundan mı gittin? Aha, buldum seni.
Gel. Çok yavaş inin. Çok değişik bir yer. Gelin buradan. Buradan gidelim.
Neden oyun son sözlerimi söylüyorum ben de.
Durun, oyun bug'ı girdi ha.
Demir. Ben niye demiri göremiyorum?
Gelin gelin, şurada var. Gel ata, geldim demirin olduğu yere. Önümde olması lazım.
Ha, önünde önünde.
Gördün değil mi?
Gördüm gördüm.
Benim şu an önümde mi demir?
Aşağı mı atlasak?
Nasıl?
Bana aşağı gitsek.
Bana gitmek istiyorsanız gelin ben.
Ben.
Ben kalayım.
Ata yavaşça gel Mehmet. Sen kimsin ata, Mehmet kim?
Mehmet oyun benim.
Ata düşme. Ata düştün.
Düşmedim.
Ama
Ya düşmedim. Niye düştün diyorsun?
Çok dikkatli ol ama. Çok riskli duruyorsun. Öldün mü videoyu ben bitirmek zorundayım.
Kanka eğildiğin için şey olmuyor. Düşmüyorsun.
En sağa gittim ben.
Kanka demirleri alıyorum ben.
Demiri aldın mı?
Şu an rekorumu kırıyorum ben de.
Aldım.
Of, kazmam kırıldı benim yani. Kırıldı sayılır.
Geliyorum bekle, ben tam önündeyim zaten. Bak buradayım ben.
Demiri gördüm.
Gel.
Kazma vereyim mi?
Bir tane atsan ama bir tane de demir var, atma.
Atayım mı kazma?
Benim içinde.
Yok yok, atma. Demir kullanacağım.
Aldım demirleri, aldım.
Dur dur, önümüze zombi sesi geliyor.
Aşağıda
Az kalsın düşüyordum ha.
Dur ben kırayım da başarayım.
Attım demiri.
Hadi be, önümüzde çıkmıyor.
Kanka ben aldım o demirleri, gördüm aldım ben. Vallahi aldım.
Ata tam gördüm zaten aldığını.
Ben
Şuradan birazcık ortalara doğru gitsek. Tabii şura bir açılsa.
Kanka.
Alta doğru kazıyorum. Evet al.
O demir kılıçlı zombi var.
demir kılıçlı zombi nerede? İlk hedefimiz o.
Altın set iskelet var.
Altın olur.
Güney.
Üf.
Güney.
Heh.
Beyler dürbünü versenize.
Atlıyorum.
Emin misin? Dur dur.
Güney dürbünü verin.
Bekle.
Koy.
Hesaplama yapacağım.
İn.
Bekle ne?
Bekle bekle.
Kör.
Bir tane daha in. Ya inmiyor. Allah Allah. Ben mi bir şey yapıyorum?
Kanka.
Oo, altta şey var. Çekilsen oradan. İkiniz de çıkın, ben buraya bir şey yapacağım. Çekil.
Ben sana geçer.
Bekleyin.
Tamam.
Allah.
Gelin.
Demir kılıcı var zombide.
Allah beyler ölürsün.
Çok yavaş gelin.
Allah rahmet eylesin. Oo, birkaç kalbim var.
Dur dur, ata geliyor.
Atladım. Oo, peşimde creeper var. Bir sürü zombi ve creeper var. Bir dakika. Demir kılıcı var öyle. Uf. Kanka.
Ata sakın ölme.
Ölmedim. Oo, bir şey vuruyor. Zombi vuruyormuş. Kanka birkaç kalbim var.
Tam dur, yetişmeye çalışıyorum.
Acil gel.
Atlayınca sana bir şey oldu mu? Bir de sen nereden atladın?
Kanka 2-3 kalbim kaldı.
Nereden atladı?
Oğlum burada topraklı kısım var.
Mehmet gel.
Hop bir tane zombi. Tamam. Zombilerin bayağı engelledim.
Yapabilir misin?
Güney.
Oğlum.
Hı.
Çok kötüyüm.
Ney?
Çok kötüyüm.
Tam dur, yetiştim.
Geleyim mi?
Kötü durumdayım. Aa, örümcek, örümcek, örümcek.
Örümceğin yanındayım, dur. Hayır.
Oo.
Evet hadi bismillah.
Kanka çık. Kanka. Oo, falan yapıyor.
Pardon. Ben yanlışlıkla.
Ölüyorum lan. Oo, ne oluyor? İskelet var.
Durun. Son 9 kalbim. Aha! Son 3 kalbim.
Bir tane demir vardı, aldım.
Ya buranın bir de geri çıkması var ya.
Var bende fazla fazla blok var.
Bende 36 tane kırık taş var.
Bir arayın bakalım. Ben ileri doğru gideceğim.
Ben demir buluyorum.
Ata oradan gitme, ora boşluk.
Bu demir var, demir.
Demir gördün mü?
Ata yardıma gel, 3 tane iskelet.
Nerede?
Geliyor. Haydi bismillah.
Geldim. Nerede?
Gel. Böcü şey var şu anlık. İskeletler arkaya gitti.
Oo, gördüm. Yukarıda tepeden sıkıyor. Tepeden sıkıyor. Aa, Güney.
Yetiştim, dur. Alın oradaki ipleri.
Tepede iskelet var. Bir planım var.
Aha, köylü zombi.
Ölüyorum. Kanka ölüyorum.
Ben onu oyalayacağım. Sen ortada.
Tamam sen oraya bak, sen oraya bak. Yanına gideceğim öldüreceğim. Aa! Bana odaklanmış, bana odaklanmış, bana odaklanmış. Hop ben de. Hop ıskaladı.
Aa! Ata! Ne olur yardım edin.
Neredesin?
Yarın içine düştüm.
Ah! İskeletten öleceğim.
Ben Güney'e yardıma gidiyorum tamam.
Mehmet. Kanka görüşürüz.
Biz görüşürüz. Sakın. Of. Yes! İskeleti yat aşağı diyorum, yat aşağı. Oo, ne var? Ne var?
Oo, suya düştüm, çok iyi.
Suya düştüm. Sanırım düştüm.
Ne olur yardım edin Mehmet. Suyun içine atla.
Lan.
Oo, ata, ata, lav buldum.
Oğlum suyu kapattım.
Kova lazım.
Neredesin?
Güney.
Bilmiyorum, acayip bir yarıktayım.
Ya kanka ben sizi nasıl bulacağım?
Ay, bak sen adını gördüm ata bak. Ben acayip aşağıdayım. Ata adını kaybettim.
Ne? Ne?
Heh.
Gördüm adını.
Gel.
Bebek zombi, bebek zombi, bebek zombi, bir dakika.
Dur, lavı kapatacağım ben.
Abi çok büyük bir sorun bebek zombi. Hiç sevmem, nefret ederim.
Lavı kapattım, inşallah şey çıkar, elmas.
Bir dakika. Kanka amatist var.
Oğlum sen ne anlatıyorsun? Öyle bir lav. Mehmet çabuk gel. Mehmet.
Demir buldum.
Bebek zombi yat aşağı.
Mehmet çabuk gel. Amatist falan bul. Bir şeyler buldum. Elmas katındayız.
Lan yanıyor.
Zombi. Mehmet. Mehmet.
Ben öldüm bu arada. Ben...
Geliyorum. Aa! 1,5 kalp.
1,5.
1,5 kalp. 1,5 kalp.
Mehmet öldün mü?
1,5 K.
İki kalp kalp.
Gelin gelin, her yer demir dolu. Elmas katındayız.
Kanka ölüyorum.
Neden? Aha, ametist buldum.
Arkadan zombi vuruyor.
Oğlum bildiğin ametist biyonu buldum.
Kanka şu amatist işte. İki amatist. Dakika ben bir yukarılara bakayım. Galiba yanlışlıkla demir cenneti buldum.
He, orayı ilk ben buldum.
Kanka bu demir cenneti.
Bir demir yanı bulmuşum.
Ay elmas. Ya elmas sandım.
Vallahi.
Gelsenize. Şu an elmas katındayız.
Ben de
-8'deyiz. Her an her yerde elmas çıkabilir.
Ya, ben eksi de değilim.
Ya neredesiniz?
Ya sen neredesin?
Acil gelsenize.
Ben gördüm senin nerede olduğunu da kanka ben oralarda değilim.
Bana acil şey lazım.
Zombi gelme. Hoşuma gitti. Neredesin?
Gelin.
Demir ok mu attı lan oraya?
He?
Geldim geldim geldim.
Gelin, burada uçsuz bucaksız bir yer var. Gel buradan.
Kanka siz sonra geri çıkmayı biliyorsunuz değil mi?
Gel, evet çıkarız.
Ya o zaman ben demir toplamaya gidiyorum.
Tamam gel bir ata.
Ben de.
Burayı bir bakalım buradan.
Gelemem kanka, ben de Spawn mı?
Aha spam var burada. Kafesli bir şeyler var. Örümcek sesi geldi böyle.
Nerede kanka?
Gel gel. Örümcek sesi ise bir de uçsuz bucaksız bir yer, spam var burada. Acil gelin.
Göster spawn'ı.
Tam gelin.
Ya kanka ekrandan
Mehmet gel. Gel meşale yak. Yak buraya, devam et yakarak.
spawn alabilirsin diyor.
Bende meşale yok ki.
Kanka Ata yine senin yardımına düştük. Gelebiliyorsun gel. Mehmet gitme.
Dur demir buldum o yüzden.
Kanka çok kötü bir haberim var.
Ne?
Kanka çok pis yandık. Sadece iki meşalem var.
Ne diyorsun?
Ne bu? Aa, slime. Bak.
Kömürün yanında mı?
Kömürüm var ama çubuğum yok.
Çubuk bakalım çubuk. 7 tane çubuğum var.
Oh çok iyi.
Tamam gel gel gel. Gel gel yanıma yapalım. Şeyim de var, crafting'im de var. Crafting'i buraya koyuyorum ben. Mehmet gel.
Geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Beyler yemek lazımsa.
Hop.
Aa, arkamda creeper patladı.
Kaç canın var?
Aa, 3,5.
Geldim.
Kanka arkada çok pis bir şey var. Ananı satayım. Zırhlarım nasıl? Zırhlarım nasıl? Oo.
Gel gel, seni gördüm adını. Oradan gitti. Sola dön.
Arkamda zombiler var.
Gel oradan gel gel gel.
Geliyorum.
Geldin tamam gel. Buradayız. Gel.
Geldim. Kanka bekle 2 dakika, ben canımı doldurayım önce.
Şuraya crafting table. Tamam sen doldur. Mehmet yemeğe falan ihtiyacın var mı kanka?
Yok. Bayağı var.
Tamam.
Olan varsa bana önerebilirim.
Ata gel, çubuğu atıyorum. Attım.
At.
Oğlum bende de var. Söyleseydin.
Sen yap.
Alamıyorum, alamıyorum.
Neden?
Envanter dolu.
Atsana bir şeyler.
Attım. Çubuğu kim aldı?
7 tane bana geldi bana.
Atsana.
Atıyorum. Attım.
Aldım, tamam.
Hadi yap. Mehmet, sende çubuk var ya, onu da versene.
Tamam.
Mehmet'inkini de al.
Abi at.
Attı.
Bekle.
İki tane mi?
4 tane var.
Yaptın mı? Şey buraya kur.
45 tane var. Nerede spawn?
Gel buraya gel.
Spawn nerede?
Spam buradan bilmiyorum ama örümcek sesi geliyor. Yakınımızda yani bir şey var yani. Bir yaksana. Devam et.
Demir, demir.
Demiri al. Bak duyuyor musun? İlla ki bir şey var. Onu. Suyun içindeler, su.
Su mu var?
Yavaşça gir buraya, buradalar.
Ben demir toplayacağım.
Ata gel aşağıdan girek.
İlla evi kaybetmeyiz.
Ata azıcık meşale atsana.
Aa, redstone var.
Oğlum benim 20 tane demirim var, ne diyorsun?
Gir oradan yak.
Yaktım.
Ulan kimin o?
Gir buradan.
Nereden geliyor?
Oo, alt çok iyi. Biz burayı bulamayacağız ha evi.
Ev. Beyler birinizin lan şey.
Atlıyorum. Kanka atladım.
Ben de atladım. Acil ışık yap. <gasps> Benim şey vurdu. İskelet vurdu.
Arkamda iskelet vardı. Abi gel, abi gel.
Redstone buldum, taş kazma yapıyorum.
Ya bırak redstone ya. Gel şuraya.
Ah! Ata şuraya girelim.
Gel buraya.
Elmas gibi bir şey var.
Geliyor.
Gel gel. Yak.
Hop.
Yak buraya.
Hop geliyor. Yaktım.
Gir. Tam devam et.
Hmm.
Ah! Yaksana ata.
Kanka nereye yakayım?
Ha şuraya doğru gel suya atlayalım.
Gerçekten.
<gasps> Öldüm ben. Açıcık kay.
Ama arkadan niye vuruyorsunuz ya?
Ben vurmadım. Şey yapsana, ışık yaksana bir tane.
Kanka 2 dakika bekleyin, yeter yeter. Her şeyi ben yaptım bak. Oyun
Yok ki bize ışık olsa biz de yakacağız ata.
Tamam.
Gel buradan gidelim.
Etrafı aydınlatacağım. Buradan.
Aa, lavlar. Lavların olduğu yerde elmas çok oluyor. Gir. Lavları söndüreceğim ben.
Beyler son et stone.
Dur dur, bu lavları söndürelim. Bekle, çekil ata. Şuraya çık.
Hı. Bir dakika.
Enderman olabilir.
Evet. Enderman sesi geldi.
Arkada yok, temiz.
Kapattım.
Bu obsidyen var.
Kapatamadım.
Kanka.
Yemin et.
Şurada
Elmas illaki var o zaman.
Kanka obsidyen de şey.
Evet dur, elmas gidiyor. Şey gidiyor. Lav. Ah, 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 ah.
Aa, ben de yandım. Enderman.
Altın var. Hayır, reklam girdi. Hayır.
Suya gittim. Enderman.
Arkadaşlar Atay'la Mehmet arkadaşımız maalesef öldü.
Kanka çok kötü. Kanka bitti. Her şey bitti.
Evet. Arkadaşlar, hardcore serimiz buraya kadarmış. Arkadaşlarımız burada öldü. Evet. Videoyu kapatma zamanı geldi.
Şu buradan Enderman'lere sesleniyorum.
Arkadaşlar hardcore 5.
Çok kötüsünüz.
bölümde oynanan gün sayısı 15'te. Yani 50 gün dedik, 15. günde bitti. Buraya kadarmış. Hardcore serimiz bu kadardı. 5. bölümde bitti. Yine de abone olup like atmayı unutmayın. Yorumları açıp zille yapın.